Sevgili seyirciler, geçen hafta Bosnalı Müslümanlar için kara bir haftaydı. Batı Sırplardan korktu ve pes etti. Birkaç gün öncesine kadar Müslümanlara destek veren Amerika tutum değiştirdi. Müslümanları kurtarmak yerine NATO'yu kurtarmayı tercih etti. Sonunda Sırplar kazandılar. Şimdi de önceden hazırlanmış olan siyasi çözüm planlarının değişmesini istiyorlar. Yani istekleri bitmiyor. Hatta daha da kötüsü var. Şu sıralarda Hırvatlar kendi topraklarındaki Sırplarla anlaşıyorlar. Bu Müslümanların daha sıkışması, hatta her şeyi kaybetmelerine kadar gidebilir. Biz de sizin kafanızdaki soruları sorduk. Birleşmiş Milletler ve NATO Sırpları neden durduramadılar? Neden havlu attılar? Bu soruların yanıtını NATO koridorlarında bulduk. Serdar Akinan ile birlikte NATO merkezine gittik ve gerçeğin ta kendisiyle karşılaştık. Herkesi şaşırtan olay Sırpların Bihaç'ı kontrol altına almasıydı. Şaşırtıcıydı zira Bihaç Birleşmiş Milletler tarafından güvenlikli bölge ilan edilmişti. Yani buraya saldırmak yasaktı. Şehir barış gücüne ait Fransız askerlerinin gözetimindeydi. Ancak Fransızlar bir gece zırhlılarına binip aniden Bihaç'tan ayrılınca bir şeylerin olacağı anlaşılıverdi. Fransızlar Sırpların saldıracağını duymuşlardı. Hayatlarını tehlikeye atmak yerine Bihaç'taki binlerce sivili Sırpların merhametine bırakmayı tercih ettiler. Zira bu savaş onların savaşı değildi. Görevleri de Müslümanları korumak için Sırplarla vuruşmak hiç değildi. İşte bu iki cümle Bosna'daki trajedinin kilidini oluşturuyor. Bu savaş uğrunda ölmek için barış gücü askerlerinin, yani İngiliz, Fransız veya İtalyan askerinin savaşı değildi. Bosnalılarla Sırpların savaşıydı.
İkinci nokta, barış gücünün görevi çarpışmak değildi. Müslümanları korumak için Sırplara ateş açmak hiç değildi. Peki Bosna'daki 30 ülkeden gelmiş 25 bin barış gücü askerinin görevi nedir? Barış gücünün görevi insani yardımı yerine ulaştırmak. O kadar. Aç kalana yiyecek, yaralıya ilaç, göçmenlerin bir yerden bir yere ölmeden gidebilmesini sağlamak. O kadar. Bütün bunları da hangi grubun toprağındaysa onlardan izin alarak yapmak zorunda. Yani Müslümanlara insani yardım götürmek için Sırplardan izin istiyor. Göçmenleri taşımak için Sırpların onayı gerekiyor. Bir yerden bir başka yere gitmek için dahi Sırpların izni şart. Yoksa barış gücü askerleri oldukları yerde kalıyorlar. Eğer üzerlerine ateş edilirse o zaman silah kullanabiliyorlar. Hiçbir zorlama yapmaya hakları yok. İşte barış gücünün çalışma koşulları bunlar. Belki binlerce kilometre uzakta ancak Bosna'ya Sırpları cezalandırmak veya durdurmak için yapılan hava akınları işte burada NATO'da kararlaştırılıyor. NATO, Birleşmiş Milletler'in adeta Avrupa'daki jandarması rolünde. Bosna'da harekat sahası içinde bulunan komutanlar burayı arıyorlar ve polis çağırır gibi bir nevi bombardıman siparişinde bulunuyorlar. Ancak bu mekanizma her zaman istendiği gibi işlemiyor. Hele ateşe elini sokma anlamına gelen veyahut da temel çıkarları sarsan kararlar söz konusu olduğunda tabancayı çekecek olanlar bu defa seyirci rolünü tercih ediyorlar. Bu mekanizma için 150'ye yakın sayıda uçak görev alıyor. Napoli'deki NATO karargahından kalkan iki AVAX uçağı 24 saat sürekli olarak Bosna Hersek'i gözlüyor, resim çekiyor.
Crew, this is Tactical Director. We have a possible.
Özellikle askersizleştirilmiş bölgelerde Sırpların ağır silah sokup sokmadıklarına bakıyor. Gördüğünü de yerdeki barış gücü komutanlarına ve NATO'ya hemen bildiriyor. Veya cephedeki barış gücü komutanları bir bombardıman isteyebiliyorlar. Hava harekatına da genelde Amerikan, İngiliz ve Fransızlar katılıyor. Yüzlerce keşif uçağı, darbe uçakları, ünlü C-130 gunship'ler bu operasyonda kullanılıyor. Her kalkış ve inişleri milyarlarca liraya mal oluyor. Bosna Hersek'in tüm barış harcamaları 3 yılda tamı tamamına 3 ila 5 milyar dolara çıktığını söylersem işin boyutu daha iyi anlaşılabilir.
Peki sonuç? Tek kelimeyle sıfır. Zira Birleşmiş Milletler komutanları bombardıman istemekten çekiniyorlar. Bugüne kadar sadece 6 defa bombardıman siparişi verdiler. Onu da korka korka istediler. Aman tam şuraya vurun, aman çevreye zarar vermeyin, aman insan ölmesin, aman tahribatı yüksek bomba kullanılmasın. Bu isteklerin nedeni ise basit. Sırpların bombardımana kızıp yerdeki barış gücüne saldırmasından korkuyorlar. Sırplar barış gücünü açıkça rehine almış durumda.
Further south, they had blocked the main supply route because of what they claimed was a Muslim assault on the town of Busovaca.
Bu duruma en çok isyan eden kişilerin başında da Türkiye'nin NATO'daki daimi delegesi Büyükelçi Tugay Özçeri geliyor. Sırplar müsaade ettiği zaman Birleşmiş Milletler askerleri buradan kalkıp oraya gidebiliyor, silahını alabiliyor. Yani her şey Sırpların kontrolünde bir yerde.
Doğru. Evet, aynen böyle.
Bu böyle şey olur mu? Yani bunu parkta dolaşır gibi bir şey.
Evet.
Yani aman oraya dokunmayalım, buraya şey yapmayalım.
Doğru. <laughs> Şurasını itiraf edeyim. Bunları anlatırken ben çok büyük rahatsızlık çekiyorum. Çünkü ben de bunun hele hele Sırplar gibi maalesef kötü niyetlerini ve insanları yok edici vasıflarını ziyadesiyle ve defaatle ortaya koymuş bir gruba karşı bu darbelerin caydırıcılık açısından hiçbir etkisi olmadığı gibi tersine onları cesaretlendirdiklerini görüyoruz.
Komik. Yani bir yerde barış gücü askeri Sırpların elinde rehine şeklinde mi, rehine haline mi dönüşmeye başladı?
Tam anlamıyla. Tam anlamıyla. Bence baştan ciddi, caydırıcı bir tutum alınmadığı için şimdi hakikaten Bosnalı Sırpların elinde esir durumuna düşmüş durumdalar.
Yani diyorlar ki siz bombardıman yaparsanız biz de bunları döveriz veyahut da öldürürüz diyorlar.
Evet, evet.
Peki ne olacak bu?
Barış Gücü Harekatı'nın yasasında her tasarrufunuzun taraflarca uygun görülmesi şartı var. Onun ötesinde Barışı Koruma Harekatı'nda başka bir çare yok.
Başka çare. Bu böyle devam edecek mi?
Görebildiğim kadar edecek.
İşte Sırpların en etkili ve gizli silahı. Kimsenin savaşa bulaşmak istememesi. Üstelik buna bir de Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün elinin kolunun yasa ile bağlanmış olmasını ekleyin. Sırplar barış gücünü kalkan gibi kullanmaya başlayınca ne bombardımanın etkisi kaldı ne de yerdeki kara kuvvetinin. Zira barışı gerçekten yerleştirmenin bir tek koşulu var. Cepheye yeni kara kuvveti yığmak. Kaç asker daha gerekiyor gerçekten bu savaşı yavaşlatabilmek için?
Bu aşamada 200 binden aşağı askerle hiçbir şey olmaz.
En aşağı 200 bin.
200 bin
Oranın toprak yapısını düşünürseniz gerilla savaşına gayet müsait. Hava şartları gayet sert ve üç tarafta dişinden tırnağına kadar silahlı vaziyette. Bugün Bosna hükümet kuvvetlerinin elinde de silahlar var.
ne zaman biter sizce?
Çok zor. Çok zor. Çünkü dediğim gibi buna askeri çözüm yok.
Bitmeyecek o zaman.
Eğer Avrupa, Batı herhangi bir şekilde orada kuvvet kullanmaya kalkışırsa işte Rusya, Ukrayna söylemiş vaziyetteler. Oradan birliklerini çekecekler. Ve çorap söküğü gibi gidecektir bu. Ve ben şu anda orada askeri olan hiçbir NATO ülkesi bilmiyorum ki barışı zorla uygulatmak için bir harekat olduğunda askerlerini orada tutalar.
Yani şunu mu söylemek istiyorsunuz? Hiçbir NATO ülkesi, orada askeri olan hiçbir NATO ülkesi kendi askerinin ölmesini istemiyor.
Doğru, öyle.
İşte gerçek bu. Bombardıman bu haliyle yetmiyor. Amerika'nın istediği gibi arttırılırsa bu defa yerdeki askerin riski çoğalacak. Amerika 10 bin metre yüksekten bombalıyor ancak Avrupalı asker yerde ve Sırp tehdidiyle karşı karşıya. Avrupalılar Washington'a haydi sen de riske gir, kara kuvveti ver diyor. Ancak Amerika hiç oralı değil. Yanıtı bu iş sizin işiniz, Avrupalıların işi, siz halledin oluyor. Bu tartışmalar son 2 hafta NATO'yu birbirine soktu. Bosna'da Sırplar insanları öldürüp Bihaç'ı bağıra bağıra kontrollerini alırken NATO sürekli toplanıyor ancak Amerikalılarla Avrupalılar birbirlerini suçlamaktan ileri gidemiyorlardı. Bu toplantılarda en çok üzülen ve sıkılan kişi de yine Büyükelçimiz Özçeri oluyordu.
Açık söylemek gerekirse benim en çok üzüldüğüm nokta biraz önce anlattığım barışı koruma harekatının kendine özgü ilkeleri nedeniyle mazlumla zalim aynı muameleye tabi tutuluyor. Mesela bugün Müslümanların, Bosna hükümetinin kuvvetlerinin Bihaç'ta içinde buldukları hazin durumu, canım 5. Kolordu, Bosna hükümetinin 5. Kolordusu Bihaç güvenlikli bölgesinden Huruç Harekatı'yla çıkıp Sırpları sürdü. Kendisinin elindeki askerlerle kontrol edemeyeceği kadar geniş bir alanı fethetti. Şimdi rüzgar ekti, fırtına biçiyor diyorlar. Bunu kabul etmek mümkün değil. Çünkü Bosna hükümet kuvvetleri daha önce kendisinin olan ve işgal edilmiş toprakları kurtarmaya gidiyor. Tabii. Bu mantıkla gidersek 6 Haziran 1944'te müttefik kuvvetlerinin Fransa'ya çıkmaması lazımdı. Eğer bu şeyle gideceksek.
Fakat bütün bu çalışmalar içinde kendinizi zaman zaman rahatsız hissediyor musunuz? Zaman zaman ya insanlar ölüyor ve ben bunu seyrediyorum diyor musunuz?
Gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii diyorum. Gayet tabii diyorum ve konsey toplantıları sırasında da o hissiyatla müzakere etmeye çalışıyorum.
Bu iç çekişme ve olayların karşısındaki acizlik öyle bir noktaya geldi ki Amerika sonunda politikasını değiştirdi. Avrupalılara teslim oldu. Ağır bombardımandan vazgeçti. Müslümanlara ambargonun kaldırılması istemini de bıraktı. Açıkçası yelkenleri suya indirdi. NATO son yılların en büyük krizinden inandırıcılığını kaybederek çıktı. NATO bitti mi?
Hayır.
NATO yeni dünyanın koşullarında yeni görevler ararken bir yerde sınıfta kalmış olmuyor mu?
NATO yeni görevler aramadı. Koşullar NATO'ya belirli şeyleri empoze etti. Mesela en basiti bugün NATO sayesinde Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Romanya, Bulgaristan, Arnavutluk gibi ülkeler çok büyük mesafeler kaydettiler. Gerek demokratikleşme, gerekse Avrupa Birliği'nin de katkısıyla ekonomik açılardan. Dolayısıyla NATO'nun sona ermek üzere olduğu, sınıfta kaldığını söylemek içtenlikle baktığınız zaman mümkün değil.
Yani bir yerde NATO hala her eve lazım mı?
Üç evde birine lazım.
Batı bu olayda kaybetti. Sırp tehdidine boyun eğdi. Birleşmiş Milletler bir ultimatom vererek işi yatıştırma yolunu seçtiler. Sırplar ise kazandı. Büyük Sırbistan'ı kurmak üzere yepyeni bir adım atmış oldular. Geriye de işte şu görüntü.